Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün P K X D'deki petlere göre kombin yapacağız. Ayrıca yanımda Premium var. Burada arkadaşlar. Hoş geldin.
Hoş bulduk arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, o benim yeni premium'di. O zaman şimdi bir tane pet seçeceğiz ortak.
Öbüründe de öbüründe de premium üyen değil miydi Ela Media?
O petimize göre giyineceğiz bence. Evet, premium yer. Neyse dur.
Niye yediriyorsun <laughs> anlayamadım.
Bence kızıl pandayı seçelim. Bence kızıl panda seçelim. Kızıl panda seç ama aynısı olmak zorunda değil. Başka kızıl panda da seçebiliriz.
Arkadaşlar benim Kızıl Pandamı aslında e Ela Media hediye ettim.
Dur.
Galiba ama
Bu kızıl panda benim bu arada arkadaşlar. Ben kendi emeğimle yaptım. Özüm vermemiştim.
benim birinci seviye var. Hiçbir.
Bağırsana. <laughs> Duyamaz.
Arkadaşlar bunlar çok tatlı ve eğer
Evet. O zaman em, hemen başlayalım uzatmadan.
ne?
üç, iki, bir.
İki, bir.
Arkadaşlar bu arada on üzerinden puan vereceksiniz. Bu arada bugün çekiliş var arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kendisi çekiliş yapıyor.
Evet, üç kişilik çekiliş yapacağım. Ama en son videonun sonunda sürpriz söyleyeceğim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Ya da bu el bitince belki söylerim. Aa, kızıl pandayı ne yapacağız yüzüne?
Bunlar
Hayır, normal yüz yapmak zorunda. Hayır, kızıl panda gibi yüz yapacaksın.
Abo. O ne be?
Hayır arkadaşlar, öyle basite kaçıyor.
Şu yüz çok tatlı.
Ben direkt turuncu bir şeyler giymeyi planlıyordum arkadaşlar.
Ay neydi ya? <laughs> Bende vardı o yüz.
Ben şöyle bir şey giymeyi planlıyorum. Ayağıma tabii ki de bunu giyeceğim ama bakma. Arkadaşlar bu arada şu an yanımda.
Bakmıyorum. <laughs> Evet, yanımda.
Bakmaması gerekiyor. Bakarsa cort oluruz arkadaşlar.
Yanındayım. Yok ne be?
Zort.
Video böyle şeyler söyleme.
Bana ne?
Kendi kanalı olduğu için her şeyi çok rahat yapabilir.
Evet arkadaşlar, rahatım ya, sanki, sanki kötüyüz.
Benim ama benim kanalımda istediğini yapamaz.
Tövbe ya.
Bitirdin mi sen?
Saçımı boyamaya gittim. Ay, ben sana puanımı belirledim.
Bitiyor.
Sarı giyinmiş arkadaşlar.
Ay ben kıyafet bulamıyorum.
Sarı giyinmiş. Turuncu em, kızıl yapalım. Benimki bitti.
Ay bakıyor. Benimki daha bitmedi.
Bittiği için sana bakıyorum. Bence kuaförde yapmaya devam edelim arkadaşlar. Çünkü kuaförde boyuyoruz. Ben de o sırada size çekilişi göstereyim arkadaşlar. Çekilişimiz arkadaşlar. Pardon. <laughs> Arkadaşlar dur. Birincisi arkadaşlar siber kedi çekilişimiz. Bu arada üç kişilik çekiliş. Ondan sonracığıma bir de son iki tane daha var. İkincisi sosis köpek arkadaşlar.
Gerçekten mi?
Evet.
Bunu bana söylemiyorsun ya.
Sosis köpek.
Üçüncüsü ise arkadaşlar iki ayaklı üç boynuz. <laughs> Evet arkadaşlar. Size tek yapmak gerekeniz abone olup like atacaksınız. Bir de son olarak e, yorumlara numaranızı ve adınızı yazacaksınız. Bu kadar. Bir de son olarak çevrim içi olacaksınız.
Tövbe estağfurullah.
Ben size petleri vereceğim. Size istediğinizi verebilirsiniz arkadaşlar. O zaman şimdi özümü bekliyoruz. Dur ben kızıl pandasını çıkartayım.
Ay az kalsın tamamlıyordum.
Biz kızıl pandamla böyle oturuyoruz arkadaşlar. Nasıl oldu bilemedim.
Bu arada ben bu arada ben bazı şeyleri senden bakmayarak yaptım. Söyleyeyim yani, kopya çekmiş falan deme.
Ne?
Ne?
Ya Özüm!
Ya bakmadan yaptım. Gerçekten bakmadan yaptım.
Tamam ama üstünü ve altını değiştirir misin? Aynı yaptık.
Ama ben ama bende başka bir şey yok.
Ayakkabını değiştirme ama.
Bende başka bir şey yok.
Herhangi turuncu giyeceksin işte.
Ya bende başka bir şey yok. Ve bulamıyorum.
Param ver Özüm. Aynı giyinirsek arkadaşlar hile der.
Sen nerede?
İlk ben bitirdim ya, ondan hile derler.
Aa ben Türk'üm, olmaz.
Ya Özüm onu önemsemiyoruz.
Ay.
Hı, altını da değiştir. Evet arkadaşlar.
İyice mutsuzlaştı.
Neyse. Biz e, pet çekilişi beğendiyseniz yorumlara yazın arkadaşlar.
Aa. Ben vallahi yazacağım ama ben katılmayacağım.
O maalesef katılamaz. Zaten biz gerçek hayatta arkadaşız arkadaşlar ya. Ona niye pet vereyim? Normalde takas yapıyoruz zaten.
Evet.
<laughs> Allah'ım yarabbim.
Video olmadığı zamanlarda takas yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, gerçek hayatta arkadaşız.
Altıma hiçbir şey bulamıyorum.
Arkadaşlara sor valla.
Arkadaşlar altımız turun aynı olsa bir şey olur mu acaba ya?
Aa, bir sürü turuncu kıyafet var. Erkek değil ki bu, kızlar da pantolon giyebilir yani. Sadece turuncu şeyler giyiyorsun o kadar.
Ama bu ayıp bir şey.
Hayır hayır öyle değil. O kot olarak öyle tarzı.
Tamam.
Ama ben bilmem. İstersen almayabilirsin onu beğenmezsen. Başka turuncu giyebilirsin.
Beğendim aslında, günlük hayatta da kullanırım. Bu arada
Bilemez. Arkadaşlar. Ya hadi özümü bekliyoruz.
ben bitirdim bile.
Gelsene.
Ama çok saçma bir şey giydim altıma.
Kuaförün. Onun saçı gerçek hayatta da arkadaşlar. Gerçek hayat diyorum. Oyunda normalde de kızıl arkadaşlar saçı. Benim de oyunda normalde saçım kırmızı ve siyah boyattım arkadaşlar. Göstereyim hangi saç olduğunu. Ben e, eskiden bu açık mavi saçı kullanıyordum arkadaşlar. Şu saçı. Ben artık şu saçı kullanıyorum arkadaşlar.
Evet, ben de kullanıyorum.
Ay niye peki?
Evet arkadaşlar, kaç puan veriyorsunuz?
<laughs> Aynı olmuş bazı şeylerimiz.
Sadece e, yüzümüz ve saçımızın rengi ve <laughs> altımız aynı olmuş arkadaşlar. Kaç puan veriyorsunuz onun üzerinden? Yazın arkadaşlar.
Evet, yorumlara yazın.
O zaman sıradaki şey petimiz ne olsun? Bence kahverengi kedi olsun.
Kahverengi kedi.
Evet, kahverengi kedi seçtim. Kahverengi yazsana.
Ben de.
Kahverengi yazınca çıkar bu arada arkadaşlar. Kahverengi. Sende yok mu?
Evet.
Dur ben sana vereyim.
Arkadaşlar biz bazı petler...
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi kahverengi kedi yapacağız.
Ve arkadaşlar arkadan eğer sesler duyuluyorsa da özür dileriz.
Evet. İlk ben saçımdan başlayayım. Bakma.
Ne? Aynı yerdeyiz.
Allah Allah.
E, tövbe estağfurullah. Ay kedi şu saçlarını da yapıyor.
Arkadaşlar bu yüzü kullanmak zorundayız.
Bu arada evet. Ve arkadaşlar eğer yüzümüzü veya saçımızı ay, saçımızı eğer kıskanıyorsanız falan özür dileriz.
Arkadaşlar bu arada petler gerçek hayatta arkadaşlar. Gerçek hayatta nasıl olursa öyle giyiyoruz. Gerçek hayatta nasıl olurlardı? Gerçek hayatta dönselerdi. Mesela ben yaptım. Bir de şey takacağım.
Ben kahve kedi nereye gidiyorum?
Yani gerçek hayata dönselerdi bence böyle olurdu arkadaşlar. Kaç puan veriyorsunuz yazarsınız.
Arkadaşlar
Bir yorumun içine sığdırırsınız sevinirim arkadaşlar. Hadi.
hiçbir şey yok.
Ay siyah mı o? Gerçek hayata dönselerdi diyoruz. Bana bakabilirsin ama çoğunluk aynı olmasın.
Oh.
Evet arkadaşlar, bekliyoruz. Beklerken ben de size birazcık bir şeyler, danslar falan yapayım. Arkadaşlar burada Wednesday biliyor musunuz? Wednesday biliyorsanız arkadaşlar like atın.
Ben şu anda bir şey satın alacağım arkadaşlar.
Wednesday'i seviyor musunuz bu arada arkadaşlar? Seviyorsanız yani ben Wednesday'i çok beğenmiyorum. Kapkara. Kara bela gibi yani.
What?
Evet, hiç sevmiyorum.
Kara bela mı?
Evet. Ben beğenmedim hiç.
Bu arada aynı yapmış olabilir çünkü ben hiç bakmadım.
Ben onu kullanmadım.
Ben bunu alacağım.
Güzel zaten. Mağazadan bir şeyler aldı arkadaşlar yapmak için. Bu arada bu sayılıyor.
Çünkü hiç kahverengi bir şeyim yok.
Ne? İki gün mü kalmış?
Oha!
Neyse ben azdan plak yoldaşını aldım. Ama arkadaşlar biz birazcık e, özüm hazırlanana kadar biz birazcık bir şeyler yapıyorum.
Ay ben hiçbir şeyimi almadım.
Bu evet.
Üzüm mü? Tövbe estağfurullah.
Sana ozun mu diyeyim?
Desene. Estağfurullah, estağfurullah. Vallahi.
Neyse. Arkadaşlar. Şu ben şu paketi alayım mı arkadaşlar sizce? Hepsini arkadaşlar videoda alacağım bu arada. E, bir bunları. Ama tabii ki de arkadaşlar.
Ben de bitirdim.
Evet bitirdi. Oo, neredeyse aynı olmuşuz.
Ben vallahi bakmadım.
Ayakkabım da uzun bir şey ayakkabısına <laughs> benziyor.
Evet, onu yedim.
Neyse tamam arkadaşlar, bir tane de dans yap bari. Ben dance dance with my hands hands hands.
It's my house, house, this is my.
<laughs> Neyse arkadaşlar.
Şimdi acaba ben kendim, kendime dönüşebilir miyim?
Hayır şu an dönüşme.
Saçımın rengini.
Dönüşemezsin şu an. Puan verecekler. Arkadaşlar kendimi gösteriyorum hemen. Petimi de alayım. Şöyle biraz yakınlaştıralım. Arkadaşlar ben böyleyim. Özümü de gösterelim.
Gerçek atım.
Özüm oyunda uzun.
Evet.
Uzun mu diyeyim sana? Allah Allah. Arkadaşlar böyle. Özüm de Wednesday dans yaparak gösteriyor.
Ne? Kırık mı?
Evet, sıradaki petimizi seçelim.
Ama ikimiz olan bir pet almak zorunda.
Şu aygırı. <laughs> Nasıl yak? İki ayaklı üç boynuz.
Gergedan var. Ben de ondan yok ya, takas etmiştik ya.
Olmasın.
İki ayaklı pofuduk var bende.
Allah Allah.
Şu herkeste var. Şunu seçelim mi?
Dinozor mu?
Hı hı.
Tamam, dinozoru seçtik arkadaşlar. Ben de bundan bir milyon tane var. <laughs>
Bende yok ne?
Dinozor ama beş bin liram gidecek dinozor. Ha tamam. Bunu kullanabilirim. Bu güzelmiş. Harbi.
Ya da o rengi.
Ben böyle bir şey yaptım parlak.
Bu yüzü kullanabilir miyiz?
Ya çok mu parlak oldu?
Bu yüzü kullanabilir miyiz?
İlk saçını yap bence özüm.
Bu yüzü kullanabilir miyiz?
Hayır, olmaz ki, pet yapıyoruz.
Ne kullanabilirim?
Bilmiyorum. Ben de bakacağım şimdi.
Ela Media ya.
Dinozor çok çirkin olduğu için arkadaşlar. <laughs>
Tövbe estağfurullah. Anne yapsın.
Arkadaşlar.
Komikliğime gitti bu.
Çok çirkin. Ay yüzler çok çirkin. Uy!
Yüzleri çirkin diyor ya.
O kız mı erkek mi arkadaşlar? Bence erkek. Erkek yüzünü kullanalım.
Ben bu yüzü de kullan.
Ben bu yüzü yapacağım. <laughs> Arkadaşlar.
Ben de bu yüzü yapmak istiyorum ama bence bu çok tikliye benziyor.
Benim böyle olacak.
O yüzden ben.
Evet arkadaşlar, dinozor olarak ne giyeceğiz hiç bilmiyorum.
Aa, buldum.
Ne yapabiliriz acaba?
Abo.
Ya Arkadaşlar bu ne tipsizlik ya.
Tipsiz diyorsun hayvana ya.
Ay çok tipsiz. Hayvan mıdır nedir? Ay çok çirkin oldum.
Aa, çok güzel bir şey buldum.
Ya ama o artık satılmıyor. O ağacı erkek.
Ne?
Dinozor erkek.
Ha doğru.
Altını değiştirmen gerekiyor.
Benim kafam.
Evet arkadaşlar. Özümün biraz kafası gitti.
Evet benim kafam gitti.
Ah.
Aa, aa ne? Abo eldiven takıyor.
Herhalde elim çıplak mı kalsın? Dinozor gibi eldiven taktım işte. Evet arkadaşlar.
Ela Media zaten elimiz her rengimiz gibi ya.
Şapka. Şapka takmayı düşünüyorum.
Evet.
Aa buldum. Bunu takacağım. Ne yapayım?
Aa.
Evet arkadaşlar.
Bu da güzelmiş.
O çok uzun.
Takayım mı? Ben bunu takacağım.
Evet arkadaşlar şimdi ben hazırım.
<laughs> Ah.
Dansımı da belirleyeyim.
Ben şimdi saçımı hallediyorum.
Dansımı da seçtim arkadaşlar. Bence ilk dans saçımı yapsaydım.
Saçımı yapıyorum arkadaşlar.
Daha hızlı oluyor. Arkadaşlar kesin beni beğenmeyeceksiniz. Ben gerçek hayat halini yaptım arkadaşlar. Bana bir şey demeyin. Gerçek hayat hali bana göre böyle olur. Yani benim hayal gücüm.
Oo.
Evet arkadaşlar ben kendimi bir göstereyim. Petime. Bu arada arkadaşlar popo sallıyoruz şu an. Böyle.
Yeah.
<laughs> Evet gösteriyorum. Böyle arkadaşlar puan verebilirsiniz. Bir de böyle gösterelim. Tamam şimdi özüme gösterelim. Otur bence buraya daha rahat gösterebilirim. Ya da oturma. Oturma. Arkadaşlar.
Petim de burada.
Şimdi de petini kucağına al. Evet böyle de puan verebilirsiniz. Evet arkadaşlar sıradaki petimizi de özüm seçsin.
Ve arkadaşlar bunlar gittiği için Ela, Ela Medya'da yok.
Evet arkadaşlar bu arada e, çekiliş yapacak mısın? Bu arada arkadaşlar arkadaşım da çekiliş yapacak.
Evet ben de çekiliş yapacağım.
Hemen çekiliş petlerini göster, ben dağıtayım onlara.
Sen mi dağıtacaksın?
Evet çünkü ben oyuna belirli zamanlar sabah falan girebiliyorum.
Bir tanesi bug canavarı arkadaşlar.
Pug canavarı tamam. Bunları şimdi takasta verecek arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada ben de üç tane yapacağım, onu da söyleyeyim. Sonra ikincisi evet.
Arkadaşlar Evet. Em, hadi seç.
Ee, seçtim ama birincisi Sibel kedi.
İkinci. Ben kedi ben dağıttım.
Ha tamam o zaman.
Veriyorum ben.
O zaman itfaiyeci köpek.
Tamam, göster.
Böyle bir tane birinci seviye itfaiyeci köpek.
Hmm. Evet. Üçüncüyü de göster. Bunları takas da bana verecek arkadaşlar.
Evet arkadaşlar vereceğim.
Gelsin, sesini hiç duymuyor.
Çek.
Tamam. Bir de tek boynuzlu at.
Arkadaşlar bu arada bu efsanevi bir tane tek boynuzlu at.
Evet. Hepsini bana takasla ver. Ben dağıtayım arkadaşlara. Evet. Ne istiyorsun?
Ay yanlış.
Çekiliş olduğu için bence çok da değerli bir şey istemene gerek yok.
Hmm.
Ne istiyorsun?
Nerede?
Kızıl panda ister misin? Böyle.
Kızı panda olur.
Tamam. Kızıl panda verdim. Evet arkadaşlar, ben bu petleri dağıtacağım size. Benim verdiğim, ben size çekiliş yaptığım petleri unuttum. Ne yapmıştım ben?
Ben bu arada ben hatırlıyorum.
Ne yapmıştım?
Ee, bunlardan seçmemiştim.
Benim çekiliş petlerim.
Oha, yirmi dokuz peti var kız.
İki tane.
Siber kedi vardı.
Siber kedi yapmıştım arkadaşlar.
Ay sonrasında.
Sosis köpek yapmıştım.
Evet. Sonra bir tane de efsanevi yapmıştım.
Bir de efsane bir tek boynuzlu at arkadaşlar.
Ha evet. Ben de böyle.
Bu üçleri benim çekilişim ama bunlar benim çekilişim olması için benim bir belirtme yapmam gerekiyor arkadaşlar. Neyse, ben videodan sonra yaparım arkadaşlar. O zaman sıradaki petimizi seçelim. Son pet arkadaşlar yapıyoruz. Ben, süt var mı?
Evet arkadaşlar hemen son. Bende süt yok.
Verdim mi? Verdim sana süt.
Bir yapayım bir.
Ayıcık yapalım. Aa, benim ayıcıklarım başka hesapta.
Ha.
Sen de başka hesaba aktar bence. Arkadaşlar bence güvercin yapalım.
Bende güvercin var mıydı?
Vardır herhalde o kadar da.
Heh.
Tamam. Değilim. Neyse. Evet. İlk saçımdan başlayayım. Gri. Saç rengi arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bunu yapamazsın. Vallahi yapamazsın bunu.
Evet, evet arkadaşlar, şimdi saçımı gri yapmadım daha. Evet.
Şunu giysem bir şey olur mu?
Ay, iki, iki, ederim.
Ela Media şunu giysem olur mu?
Evet. Ee, özüm biz acaba şey güvercin yapıyoruz, mor bir şey yapmıyoruz.
Güvercin hangi renk? <laughs> Gri.
Saçından anlarsın. Neyse arkadaşlar.
Komiklik yaptım.
Birazcık güvercin, birazcık gülümsek şunu yapalım. Ya da güvercin tipsiz bir şey bence.
Tipsiz, tipsiz.
Ay! Tövbe estağfurullah.
Tipsiz.
Neyse bu olsun arkadaşlar yüzümüz.
Ben bunu yap.
Güvercin gri olduğu için gerçek hayatta nasıl bir şey olurdu? Arkadaşlar bence siyah giyinirdi gerçek hayatta. Ya da şöyle bir şey giyirdi. Giyerdi bence.
Yani giyirdim ben. Giy giyerdim.
Altına da gri bir şey olmadığı için böyle bir şey giyerdi diye düşünüyorum. Eldivenimizi çıkartalım bir. Arkadaşlar ayakkabı olarak ne seçsek? Siyah de olabilir, beyaz da olabilir arkadaşlar. Gri de olabilir ama gri yok. Şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Ya da şöyle bir şey olurdu herhalde.
Çok fena.
Bir de şapkasını da çıkartalım. Evet arkadaşlar ben güvercin halimi yaptım. Evet arkadaşlar.
Ay tövbe.
Evet. Güvercine. Sen de yap.
Tövbe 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 tövbe.
Evet arkadaşlar.
Tövbe.
Devam edelim. Tövbe tövbe tövbe. Evet. Güvercin. Canım.
Ay bu ne? <laughs> Ay yanında yoldaş almış.
Canım güvercin. Ya yoldaş alabiliriz. Onu saymıyor arkadaşlar. Ben bu dans yapacağım arkadaşlar. Güvercin soluk olduğu için popo sallayan dans yapalım. <laughs>
Bu da benzer.
Ay çok komik. Arkadaşlar.
Tövbe estağfurullah.
Evet. <laughs> Arkadaşlar bu kim?
Ay tövbe.
Ya Rabbi ya Resulallah. Neyse arkadaşlar. Evet, özümü gösteriyorum hemen. Özüme böyle kaç puan veriyorsunuz? Ben de böyleyim arkadaşlar.
Ela Medya'da böyle.
Evet arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın.
Evet. Bakın hoşça kalın.
Hoşçakalın.